Selamlar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde uzun süredir beklenen arazi komutlarına giriş yapacağız. Arazi komutları Massing and Site üst başlığında bulunur. Arazi vaziyet planında çiziyorum. Yani Project Browser'da site'e giderek, bakın şu an site'dayım. E, site'dayken çiziyorum. Ben Massing and Site üst başlığından ilk komutum toposurface. Toposurface'ın üzerine tıklayarak komutumu çalıştırıyorum. Bakın mouse'un imlecinin ucuna siyah bir nokta geldi. Bu nokta şu işe yarıyor. Ben Revit'te arazimi noktalar koyarak modelleyebilirim. Açılan alt bardaki elevation değerine ise kotumu girerek e, arazimin yüksekliklerini, izohipslerini yani eğrilerini belirleyebilirim. Toposurface komutuna girdim. Place point aktif ve elevation değerinde sıfır yazılı. Arazi oluşturmanın ilk kuralı bir geometri oluşturmaktır. Geometri oluşturmak için ise en az üç noktaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla ben arazi oluşturmak için en az üç noktaya ihtiyaç duyuyorum. Bakın birinci noktamı koydum. İkinci noktamı koydum. Henüz arazim oluşmadı. Üçüncü noktayı koymamla beraber benim artık bir arazimin, bir geometrimin oluşmaya başladığını görüyorum. Dördüncü noktayı koyduktan sonra beşinci noktaya doğru artık koyduğum noktalara göre şekil alacaktır. Ee, az önce de söylediğim gibi yükseklik değerini de elevation'a yazdığımız kod değeriyle belirliyoruz. Hepsini seçip sildim. Tekrar place point'e girdim. Elevation'da e, sıfır kotu aktifken gelip üç tane nokta koyuyorum yan yana. Daha sonra beş metre yazıp yukarı yönde bir eğim vermek istediğimi belirtiyorum. Son olarak on metre yazıyorum. Bakın her kotu koymadan önce kaç yüksekliğe koyacaksam elevation değerini o kotu yazıyorum. Daha sonra on metrelik noktalarımı da yerleştiriyorum. Bu arada santimetre ile çalışıyorum. Gördüğünüz gibi beş metreye çıkarken her yüz metrede bir izohips attı kendiliğinden. Daha sonra bu noktaları yerini değiştirebiliriz, kaydırabiliriz, oynayabiliriz. Bunu istediğimiz gibi düzenleyebiliriz. Şimdilik bir onaylayıp üç boyuttan da görelim. Onayladım ve benim arazim oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi ben sadece kodları belirledim ve izohipsleri benim yerime belirledi ve üç boyuta gidiyorum. üç boyuta gittiğimde görünüm stillerinden realistik aktif toprak materyalini benim yerime atamış olduğunu görüyorum. Böylece benim on metrelik eğime sahip arazim modellenmiş oldu. E bir de kesit alıp bakalım. Tekrar site plana döndüm. View üst başlığından section komutunu çalıştırıyorum. Kesit ok başlığına çift tıklayarak ya da Project Browser'da section başlığına giderek Kesitimi görüyorum. Kesitin altı boş gibi gözüküyor. Tek çizgi gibi gözüküyor. E bunun sebebinin ne olduğuna bakıyorum. Topografya tıkladığımda bir materyal atanmadığını görüyorum. Materyalin yanında by category yazdığını görüyorum. Yani bir materyal atanmamış. E, by category'nin yanındaki üç noktaya tıklayarak materyal browser'ımı açıyorum ve Earth malzememi atıyorum. Materyal dersimizden de hatırlarsınız. E, cut pattern'de, yani Graphics üst başlığında yer alan cut pattern'le kesitte dokunun nasıl gözükmesini istiyorsam onu seçebilirdim. Ben pattern'e gelip bu şekilde taranmasını istiyorum deyip e, kesit taramasının böyle olmasını istediğimi belirttikten sonra OK diyorum ve benim artık kesitim de bu şekilde taranmış oldu. Realistic'e gidersem ya da Shaded'a bunun toprakla dolduğunu göreceğim bir malzeme atadığım için. Yani böylece arazinin kesitini de çok kolay bir şekilde almış olduk. Yani yaptığım tek şey e, kodları belirlemek ve o kodlara göre nokta yerleştirmek. Daha sonra Revit benim yerime üç boyutunu da kesitinde oluşturmuş oldu. Bunun hepsini siliyorum ve tekrar yapacağım. Silmek istediğimde bir uyarı tabelası çıktı ve bu uyarı tabelasında kesit biri sildiğimi söylüyor bana, uyarıyor. Ben de evet silmek istiyorum deyip sildim. Toposurface komutuna girdim. Place point aktif, elevation değerini sıfır yazdım ve gelip bu şekilde noktalarımı yerleştirdim. Daha sonra beş metre dedim ve beş metrelik kotumu yerleştirdim. Sonra on metre deyip üçüncü kotumu da yerleştirmiş oldum. Onayladım ve View üst başlığına gidip bir kesit alıyorum. Kesitime gittiğimde Shaded'a ya da Realistic'e gelirsem arazi kesitim çıkmış oldu ve üç boyuta gittiğimde e, arazimin üç boyutunda oluşmuş olduğunu gördüm. Bu konularla alakalı benim mutlaka ama mutlaka şöyle bir önerim var. Arazi modellerken mutlaka bir altlık kullanın. Bir C A D dosyası kullanarak araziyi istediğiniz gibi hatasız modelleyebilirsiniz. Ben bunun için AutoCAD'de bir altlık hazırladım. Insert üst başlığına gelip Import C A D diyerek hazırladığım D W G dosyasını seçiyorum ve Import Units'i santimetre olarak belirledim. Open deyip çağırıyorum hazırladığım D W G'yi. Daha sonra bunu buraya taşımak istediğimde olmadığını görüyorum. Pinini kaldırıp tekrar deniyorum. Ve pinini kaldırınca istediğim gibi taşıyabildim. Tekrar pinini aktif ediyorum. Burada farklı eğriler var. Bu eğrileri nokta koyarken daha iyi görebilelim diye farklı farklı türlerde hazırladım. Çünkü elinize bazen kesintisiz böyle spline ile çizilmiş gibi izohips de gelebilir. Bazen böyle kırıklı da gelebilir. Bütün bunların nasıl olduğunu görelim istedim. Massing and Site üst başlığında toposurface komutunu çalıştırıyorum ve en alt kotumu sıfır kotu olarak kabul edip place point aktifken nokta koymaya başlıyorum izohipsimi çizmek için. İstediğiniz kadar nokta koyabilirsiniz. İzohips hatasız olsun diye bütün noktaların üzerinden belirli bir sıklıkla geçiyorum.
E, çok küçük kaymalar olabilir. Bunları da noktaları taşıyarak düzeltebilirsiniz ama sonuçta bu bir arazi modelleme olduğu için çok çok küçük kaymalar problem yaratmayacaktır. Gördüğünüz gibi ilk izohipsimi çizdim. Genelde iki izohips arası bir metre ya da iki metre olur. Yüksek oranda bir metredir hatta. bir metre yazıp üstteki eğrimi çiziyorum. Gördüğünüz gibi çizdikçe arazimin ortaya çıktığını görüyorum. Şu an ikinci izohipsteyim. Önemli olan arazinin buradaki şekli değildir. Bu lütfen kafanızı karıştırmasın. Kafalar genelde burada çok karışıyor ama önemli olan sizin noktaları koyma şeklinizdir. Yani noktaları izohipsin üzerinden doğru bir şekilde geçirdiyseniz, e, bu kısımlar hiç önemli değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Hemen bir üst kota geçiyorum iki metre. Bakın artık arazimin üstü toprakla kaplandığı için, benim topografyamla kaplandığı için alttaki D V G'yi göremez hale geldim. E bunun için ne yapacağım? Görünüş stillerinden wireframe'e gidersem alttaki çizgiyi daha iyi görürüm. Ve o yüzden alttaki çizgiyi görerek çiziyorum. İşim bittiğinde bunu hidden line'a, shaded'a ya da realistic'e çevirebilirim tekrar görünüm stilimi. Tekrar elevation değerine üç metre yazıp noktalarımı koymaya devam ediyorum. Burada kırıklı bir yapı olduğu için snap'ler de tanıyor burayı ve, ve çok rahat bir şekilde yerleştiriyorum. Ve emin olun sizin elinize geçecek arazi altlıkları genelde bir kamu kuruluşundan ya da bir harita mühendisinden alınmış bir altlık olacak. Yani bir belediyeden ya da bir harita mühendisi size verecek parselinizle çalışmanız için. Eğer öğrenciyseniz de okul verecek zaten bu D V G'yi. Buralardan size verilen D V G'ler genelde Netcad'le çizildiği için, Netcad'den D V G'ye dönüştürüldüğü için siz bu tarz eğriliklerde benim kadar zorlanmayacaksınız. Çünkü bu tarz eğrilikleri genelde kırık kırık veriyorlar. Az önce olduğu gibi direkt snap'ler yakalayarak, e, kolay bir şekilde çizeceksiniz siz. Elevation değerini dört metre yazıp noktalarımı koymaya devam ediyorum. Bir üst kotuma da beş metre deyip yerleştiriyorum. Tek çizgi olduğu için buraya biraz teraslanmış diyebiliriz. Düzenlenmiş kısım olabilir bu. İki noktayla hemen geçtim ve altı metreyle son kotumu, son izohipsimi yerleştirmiş oldum. Burada, e, son kotu koyunca iki nokta arasını, e, biraz farklı bir izohipsle tanımlamış oldu. Hemen kontrol Z ile geri alıyorum. beş metreydi bura. Daha sık noktalar koyuyorum buraya. Daha sık noktalar koyarak bir üst kota geçtiğimde oluşan o eğriliğin önüne geçmiş oldum. Buraya bir tane daha koymalıyım. Tekrar silmemizi geriye almamıza gerek yok. Elevation değerinde beş metre yazıp Buraya bir nokta daha koyarak bunu da çözmüş oldum. Bu altlığı hazırlamamın amacı karşılaşabileceğiniz çoğu problemle karşılaştınız. Siz modellerken bu kadar problemle karşılaşmayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ben bunu bu kadar problemle karşılaşalım diye özellikle hazırladığım bir altlıktı bu. Yani amacım sadece komutu göstermek değil, karşılaşabileceğiniz problemleri de uygulamalı olarak gösterip size sunmaktı. Bütün modellemem bitti ve Finish Surface diyerek tike basıp onaylıyorum. üç boyuta gidip bakıyorum. üç boyuta gittiğimde benim arazimin modellendiğini görüyorum. C A D dosyasıyla artık işim yok. Alt tıkla bunu seçip silebilirim. E, ya da hatırlarsanız seçip gözlüğe gelip Hide Element deyip gizleyebilirim. Hemen bir kesit alıyorum. View üst başlığına gittim site plandayken ve kesitimi alıyorum. Benim arazim modellenmiş oldu. Arazi kesitini almış oldum. İstediğimde malzememi de atayabilirim. Bu dersimizde arazi modelleme komutundan bahsettik. Massing and Site üst başlığında yer alan toposurface komutuna değindik. Altlıklı ve altlıksız arazi modellemeden bahsettik. Arazinin kesitini alıp e, malzeme atamaya değindik. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.